Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kat oynayacağız arkadaşlar. Ee, yalnız böyle ne bileyim normal bir şey olmayacak. Yani gayet iyi oynamaya çalışacağız. Bu oyunda sizlere Dead Beam falan öyle şeyler göstereceğim. O tür şeyleri göstereceğim işte arkadaşlar. Bu normal olan. İşte öyle öyle gideceğiz. Mesela arkadaşlar normal olan aynen böyle. Bilmeyenler için diyorum. Normal olan gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sizin için Robux'lu şeyleri bile aldım. Yani Robux bana işlemiyor ya. Ben iyiyim zaten. Yani bu oyunda genellikle Robux harcamam. Ama tüm eşyaları alacaksam harcarım. Ve sizin için de harcarım tabii. Bu da içinden geçen, yani duvarların içinden geçen bir şey. Sadece yani bu Dead Beam gibi arkadaşlar. Duvarların içinden geçiyor ama yavaş. Yani hızlı bir şekilde değil. Çok yavaş bir şekilde her şeyin içinden geçiyor ama yani işte böyle. Bu arada yeni karakter ya neredeyse işte. Birazdan söyleyeceğim, yani birazdan size bir şey söyleyeceğim. Bu dördüncü defa olduğu için büyük ihtimalle bana gıcık olacaksınız. Söylüyorum arkadaşlar. Yeni karakterim nasıl? Her neyse. Bakın arkadaşlar, normal bir server'a girdim ve bunları kullanıyorum. Bu da lazer arkadaşlar. Genellikle size yirmi beşinci levelde veriyor. Yani genellikle değil, öyle. Zaten öyle. Ama arkadaşlar böyle eğer kırmızı lazeri çıkartmak istiyorsanız yani silah aynen öyle çekip biraz bekleteceksiniz, sonrasında çıkıyor. Yani öyle direktmen böyle tak diye attığınız zaman çıkmaz. Şimdi geldi yüz elmaslık olan patlatan bıçağı. Attığımız yerde patlıyor. Yani bu eğer bir insan bunu önüne atarsanız işte aynen öyle. Yere atarsanız mesela bir insana o gelmedi diyelim. Tamam, patladığı zaman ölüyor zaten adam.
Yani böyle bir şey bu da. İşte yani. Hmm. Bu da Nescoper. Arkadaşlar bir Nisan olduğu için dört yüz elliye veya dört yüz yirmiye satıyor arkadaşlar. Satıyorlar yani. Ee, ama bir Nisan falan geçti. Birkaç e, hafta veya birkaç gün veya birkaç ay sonra bunu bin yapacaklar. Yani genellikle bin arkadaşlar. Böyle böyle kullanıyorsunuz işte. Sıra geldi Dead Beam'e. altı bin elmas. Bunu biriktirmek için çok uğraşmadım. Biriktirmek için götümü yırtmadım. Çünkü otuz altı bin elmasım var oğlum zaten benim. Azıcık elmas harcasam ne olacak ki? Ama on beş bine hiper beam de var. Bu Dead Beam arkadaşlar. Bu da duvarların arasından geçiyor. Yani içinden geçiyor ama hızlı bir şekilde. Bakın gördüğünüz gibi attığınız gibi. Bu da hiper beam. Aynısı ama renkli olanı. Bir de biraz daha hızlı yani. Arasındaki tek fark bu. Çok fark yok yani. Ee, da böyleydi işte. Geçelim. Sıradaki, sıradaki, sıradaki aman böyle işte. Sıradaki şey Robux arkadaşlar. Attığınız yere ışınlanıyorsunuz. Anladınız mı? O öyle bir şeydi. Onu da geçtik. Normale geçtik. Şimdi normalden çıkacağız inşallah. Bakın gördünüz mü? Her neyse arkadaşlar. İşte az önce attım, çoklu gitti. Bu da çoklu bir şey. Bu da Robux arkadaşlar. Ee, bu mesela bir bıçak attığınız zaman tak diye böyle birli atmıyor. Hani normalde tekli atar ya. Bu sefer dört beş tane veya altı tane atıyor. Bakın yerde ne kadar var. Şurada yani. Belki on ikidir. on iki tane atıyor herhalde. Bunun hızlısı da var. Hızlı olan yani. Ama artık satılmıyordu galiba. Artık satılmıyor. Sonra bakarız, tamammış. Hmm, ya şu anda var ya kimse beni vurmuyor salak gibi. Her neyse. Bu da arkadaşlar Tesla adı yani. Bu ıı, bu bence gereksiz. Sadece şekil şukur olsun diye böyle şimşek yani. Hiçbir şeyin içinden geçmeyen bir şimşek. Yoksa geçiyor muydu? Denesek mi? <laughs> Neyse ya. O benim umurumda değil arkadaşlar. Umurumda olan şey. Bakın geçmedi işte. Geçmiyor.
Bakın gösterdim az önce. İşte ha bak varmış hala işte arkadaşlar. Gösterdim size az şimdi. Baktım varmış arkadaşlar. Bu da çoklu atıyor dediğim gibi. Hızlı hızlı böyle. Ta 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 taramalı tüfek gibi düşün. Buna bin Robux veriyoruz arkadaşlar. Evet, buna bin Robux verdim. Ama bir Nisan geldiği için tekrardan satıyorlar. Neyse arkadaşlar.